Sayılar, terimler ve dalgalanmalar arasında kaybolduğunuzu hissettiğiniz karmaşık ekonomi dünyası size bir labirent gibi mi geliyor? Hayatımızı doğrudan etkileyen bu gücü karmaşık anlatımlardan arındırıp sade ve anlaşılır bir dille kavramak ister misiniz? İşte tam da bu noktada misyonu ekonomiyi sizin için anlaşılır, erişilebilir ve ilgi çekici hale getirmek olan Ekonomisyon devreye giriyor. Enflasyonun işleyişinden faiz oranlarının cebinizi nasıl etkilediğine, borsa temellerinden güncel ekonomik olayların tarafsız analizlerine, tarihsel dönüşümlerden gelecek trendlerine kadar tüm sorularınızın cevaplarını Ekonomisyon'da bulacaksınız. Biz sadece bilgi vermiyor, görsel ve örneklerle destekleyerek öğrenme yolculuğunuzda size eşlik ediyor, bilgiyi basitleştirirken doğruluğundan asla ödün vermiyoruz. İster öğrenci olun, ister bir profesyonel, isterse sadece ekonomik gündemi takip etmek isteyen bir birey. Eğer finansal okuryazarlığınızı arttırmak ve bu büyük oyunun kurallarını anlamak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hemen şimdi Ekonomisyon kanalına abone olun. Bildirimleri açın ve ekonomiyi bir misyon edinenlere katılın. Çünkü Ekonomisyon şunu söyler: ekonomi sizinle başlar.